Yeniden Refah Partisi Çerkezköy İlçe Başkanı Bünyamin Sönmez. E, aslen Muş Bulanıklıyım. Yaklaşık on yedi yıldır burada ikamet ediyorum. E, altı yıldır da ticari faaliyetler ilçemizde e, gösteriyorum. Evet, siyasete atılmayı e, muhterem liderimiz merhum Erbakan hocamızın e, bir kitabını okumakla e, başladı bu siyaset merakım. Ve daha sonra e, şu sözü beni çok etkilemişti daha doğrusu. E, beni siyaset ilgilendirmiyor diyen Müslümanları, e, Müslümanlar beni ilgilendirmiyor diyen siyasetçiler yönetir diye bir sözü var hocamın. En etkili e, siyasete başlanma nedenim buydu. E, her Müslümanın siyaset alanında doğru siyaset, liyakatli siyaset yapmak mecburiyetinde olduğunu düşünerek siyasete başladım. Yaklaşık e, altı yıldır e, Erbakan Vakfı süreciyle, yani o zaman siyasi parti değildik, bir vakıftık ama e, siyasete, vakfımızın siyasete döneceğini biliyorduk, siyasi partiye döneceğini biliyorduk. E, Erbakan Vakfı ile beraber siyasete başlamış olduk, öyle söyleyeyim. E, herhalde ben de biraz araştırdım ama Türkiye'de herhalde en genç ilçe başkanlarından biriyim. E, Yeniden Refah Partimiz baktığınız zaman, genelinde baktığınız zaman e, gerçekten siyaset, siyasi parti olarak çok genç bir parti. Zaten liderimiz de çok genç. Kendisi e, bu sene kırk dört yaşına girdi. E, siyasete ilk şey partiyi kurduğu zaman kırk yaşındaydı genel başkanımız. Ben de şu anda yirmi iki yaşındayım. yirmi üç yaşına gireceğim inşallah. E, her gencin e, siyasetle uğraşması gerekiyor. Yani bu alanda olması gerekiyor. Ee, sağ olsunlar kıymetli bizim yönetimdeki abilerimiz e, destekleriyle böyle bir yola girdik. Evet, biz yaklaşık bir, bir buçuk ay oldu e, ilçe başkanlığı görevimizi e, şahsımıza tevdi edileli. E, ilçe binamızı yeni kiraladık, yeni tuttuk. Hemen çalışmalara başladık. E, içerisinin bütün tadilatını bitirdik. Şu anda da e, mahalle teşkilatlarını kurmaya çalışıyoruz. Allah izin verirse Kızılpınar, Veliköy'de de temsilcilik açma e, şeyle çalışmalarımız var. E, on bir tane mahalle başkanımızı belirleyip Çerkezköy'de bulunan iki yüz seksen dört e, yanılmıyorsam sandığımız var. Bütün sandıklarda baş müşahitlerimizi ve yardımcı müşahitlerimizi atama çalışmalarına başladık. E, tabii kon-, şey, seçim sürecine girmeden evvel de Çerkezköy'de güzel büyük bir e, salonda e, Kongremizi, ilçe kongremizi yapmayı planlıyoruz. Ve Allah izin verirse bu hafta başı itibariyle Kızılpınar mahallemizden başlayarak esnaf ziyaretlerine, standlara, üye standları açmaya başlayacağız. Ve ben şuna eminim ki Türkiye genelinde Genel Başkanımızın Çerkezköy göz bebeği olacak. Öyle bir çalışma yapacağız. Çünkü Çerkezköy'de böyle bir potansiyel var. Çerkezköy'de e, güzel bir tabanımız var. Bunun işte farkına bu tabelayı buraya astıktan hemen sonra e, buradan geçen vatandaşlarımızın tabelayı görüp e, veya bir yerlerden duyup gelip burada çalışmak istediklerini gücü nispetinde gördüğümüz zaman e, gerçekten çok sevindik. Bizi çok mutlu etti. Ve ben inanıyorum Allah izin verirse Türkiye genelinde Erbak Fatih Bey'in göz bebeği olacak Çerkezköy. Dediğimiz gibi üye çalışmalarına hızlı bir şekilde stand verdik. Her gün büyüyen üye sayımız oluyor. Her gün gün hiç yani bereketsiz günümüz geçmiyor. Her gün çok bereketli oluyor üye bakımından.
Çerkezköy'de her zaten teşkilatı yeni kurduğunuz, kurduğunuzdan beri hiç var mı üye, şu an üye sayısı nasıl?
Evet. Evet, şu anda bizim son e, yapmış olduğumuz çalışmalarda toplam üç yüz elli üye yapmışız. Şu anda yani biz aldıktan sonra Çerkezköy'de şu anda elimizdeki olan bulunan listeye göre herhalde bin üç yüze yakın üyemiz var Çerkezköy geneli.
Çerkezköy.
Tabii bu teşkilat burada e, aktif değildi biliyorsunuz. Yeni kurulan bir partiyiz. Ona rağmen böyle bir e, güzel bir başlangıç yapmış olduk. Ben inanıyorum da Çerkezköy'de biz e, seçime girmeden evvel beş bin üyeye ulaşacağız inşallah.
Ya zaten şey de söylemiştiniz, yeni kurulmanıza rağmen Çerkezköy'de sürpriz parti olacağız demiştiniz Çerkezköy'de.
Evet, evet iddiamızın peşindeyiz. İnşallah onun arkasındayız. Biz sürpriz parti olacağımızı iddia ediyoruz ve e, inşallah da olacağız. E, Genel Başkanımız Fatih Bey her zaman ifade eder. E, bizi anketlerde yüzde kaç gösteriyorlar? Diyelim ki yüzde bir, yüzde iki. Erbakan hocamız o zamanki şartlarda diyormuş ki onun başına bir ekleyin. Yeniden Refah Partisi'nin şey Refah Partisi'nin seçim sonucu odur diye. Şimdi Genel Başkanımız aynı şeyi iki ekleyerek ifade ediyor. Yani anketlerde yüzde iki, yüzde üç gözüküyorsa Yeniden Refah Partisi, bunun başına iki eklersek yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç gibi bir oy potansiyeli olduğunu iddia ediyoruz. Ee, bizim baraj sorunumuz zaten kesinlikle yok. Yani biz Yeniden Refah Partisi'nin iki bin yirmi üç genel seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Genel Başkanımız meclise çok güçlü bir şekilde gireceğinden hiçbir şüphemiz yok. Çünkü biz e, anketlerimizi, çalışmalarımızı teşkilat binalarımızda veya teşkilatın etrafında yapmıyoruz. Sokakta birebir vatandaşla el sıkışarak, birebir vatandaşa dokunarak e, bu anketleri yapıyoruz. Bu e, iddiayı ortaya koyuyoruz. Vatandaşlarımız bizim burada ilçe teşkilatında çok kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz var.
Evet.
Yeni yeni kurmaya başladık teşkilatımızı. Onlar çok kıymetli. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan da sizin aracınızla. Şu, burada e, gerçekten bir e, Kardeşlik var. Yani teşkilatımızda şunu görüyoruz. Mesela kimi abilerimiz var. Geçen gün ben şu olaya şahit oldum bu teşkilatta. Kıymetli bir abimiz gücü nispetinde bir paket çay almış. İşte fabrikadan erzak vermişler. Fazlalaşmış da ya başkanım dedi, bizim evde çay fazla. Onu ben buraya getirdim, burada kullanalım diye. Yani bu adam altmış yaşında ta işte Kızılpınar mahallemizden dolmuşa atlıyor. Buraya geliyor, işte elinde bir paket çay. Burada akşama kadar bekliyor. Herkes öyle. Yani gelen vatandaşımız ya acaba burada işte bir şey var mı diye gelmiyor bu teşkilata. Bu teşkilata tamamen inanarak geliyor ve biz e, genel başkanımız da aynı şekilde biz de teşkilatlarımızı o konuda güveniyoruz. Biz ikna edilmişlerle yola çıkmadık. Biz inananlarla yola çıktık. Erbakan hocamızdan da dediği gibi e, inşallah iman varsa imkan vardır. E, biz bu imkan dahilinde elimizden geleni yapıyoruz ve bu ilgiyi de görünce çok mutlu oluyoruz. Zaten genel başkanımız da Anadolu buluşmaları yapıyor biliyorsunuz. Türkiye'nin birçok iline ilçesine katıldı programlarda. Sokaklarda gerçekten büyük bir ilgi, izdiham, yani tokalaşmak isteyen, elini sıkmak isteyen bayağı bir ilgi görüyor genel başkanımız. Biz de sokağa indi. Bakın az önce gelen siz de şahit olduğunuz bir misafirimiz vardı. Ee, o abimiz de nasıl sevgi gösterdiğini, nasıl umut beklediğini e, görüyoruz. Türkiye'nin ne e, masa başındakilerinden ne de kasa başındakilerinden bir umudu kalmadı vatandaşlarımızın. Tek umudu e, milli görüş olduğunu bir kez daha şahit olduk. Hele ki dün Altılı Masa'nın toplantısından sonra. Evet, e, ben bugüne kadar hiç o konuda e, bir olumsuz bir şey görmedim. E, yani mesela yönetimimizde işte makine mühendisi abilerimiz var, öğretmenlerimiz var, işte çok kıymetli abilerimiz, esnaf abilerimiz var, iş insanlarımız var. Yani e, onlar bizim e, de birlikte sokağa çıkıyoruz. İlk defa ya işte başkan ne kadar gençmişsin, kaç yaşındasın, işte yirmi iki yaşındasın, yirmi iki yaşındayız dediğimiz zaman çok şaşırıyorlar, seviniyorlar. Yani daha da seviniyorlar, daha da bağlanıyorlar. Ee, ta, tabii, tabii.
Taze kan görmeyi vatandaş seviyor.
Evet. Ee, Bizler Milli Görüş Teşkilatı'nı kurduk. Ee, Yeniden Refah Partisi teşkilatını kurduk. Yeniden Refah Partisi Çerkezköy'de çok güçlü bir şekilde geliyor. Geçen gün basın toplantımızda da ifade ettiğim gibi biz Türkiye'de, biz Türkiye'yi biliyoruz. seksen bir ile yüzlerce proje. İşte bunun gibi yaklaşık yedi bin sayfa proje kitabımız var Genel Başkanımızın. Ve aynı zamanda bunların sonuna da e, ilk yüz gün icraatları programımızı ekledik Türkiye genelinde. Biz de Çerkezköy'de Ar-Ge Başkanlığımızla e, koordineli bir şekilde çalışıp buradaki bulunan esnaflarımızla, iş adamlarımızla, işte e, Çerkezköy'ü tanıyan büyüklerimizle görüşü ne olursa olsun hiç fark etmez. Bunlarla Çerkezköy'ün sıkıntılarını, dertlerini, ahlaki, manevi, maddi e, sıkıntılarını öğrenip bunlara da çözüm üreterek inşallah halkımızın karşısına öyle çıkacağız. Boş çıkmayacağız. Boş siyaset yapmaya gelmiyoruz. Bizim siyasetimiz hiçbir zaman milli görüş siyaseti bin dokuz yüz altmış dokuzdan bugüne kadar boş siyaset olmamıştır. Boş bir teşkilat olmamıştır. Biz de Çerkezköy'de Allah'ın izniyle boş bir siyaset yapmayacağız. Boş teşkilat olmayacağız. Sadece siyaset yapmak için, kavga etmek için, çatışmak için, birbirimize laf, laf e, etmek için gelmiyoruz. Bizler e, Çerkezköy'de Çerkezköy'ün dertliyle dertlenip onların sorununu çözüp, ya arkadaş biz gittiğimiz zaman şimdi esnafın, Çerkezköylü esnafın yanına gittiğimiz zaman ona onun sıkıntısını biz söyleyeceğiz, o bize söylemeden. Bak senin böyle bir sıkıntın var, bu sıkıntını biliyoruz, biz bu sıkıntıyı da böyle çözeceğiz diye inşallah Çerkezköy'ün karşısına böyle çıkacağız.